LGS sonuçları açıklandı efendim ve şimdi geldi hayalini kurduğunuz liseye girmek için zorlu bir tercih formu doldurma meselesine. 24 muhabiri İlayda Şehrin Ayçiçek konuyu uzman konuyla konuştu. LGS formu ve tercihler nasıl yapılmalı?
Öğrenciler yoğun ve tempolu bir maratonu geride bıraktılar. Liselere geçiş sınavı tamamlandı. Tercih için sonuçlar açıklandı. Şimdi ise farklı bir heyecan yaşıyorlar. Hayallerindeki liseye gidebilmek için doğru tercihleri yapmalılar. Peki bu tercih döneminde nelere dikkat edilmeli? Hemen değerli yayın konuğumuz Hatice Yılmaz'a yöneleceğiz. Efendim, yeni bir maraton, yeni bir heyecan başladı. Tercihlerde nelere dikkat edilmeli?
Öncelikle hem bugün hem özel okulların, sınavlı öğrenci alan özel okulların hem de Anadolu liselerinin fen liseleri, sosyal bilimler liseleri, İmam Hatip liseleri ve mesleki teknik liseler için tercih dönemleri başlamış durumda. Özel okul tercih edeceklerin okulların internet sitesine girerek puanlarının tuttuğu okullara ön kayıt yaptırabiliyorlar bugün ve yarın. Daha sonra yarından itibaren ön kayıtlarına devam edecekler. Ama sınavlı öğrenci alan okullar için, resmi liseler için tercih dönemleri daha farklı bir anlam taşıyor artık. Çünkü bunların içerisinde öğrencilerin hangi okulları seçerlerse kariyer hedeflerine yönelik okul seçmeleri onların avantajlarına olacak. Şöyle ki, örneğin fen lisesini isteyen bir öğrenci için kariyer hedeflerinde mutlaka mühendislik, sağlık bilimleri varsa seçmeleri gerekiyor. Ya da Anadolu liselerini seçecek öğrencilerin gelecekte şu anda karar vermemiş olsalar bile isterlerse fen alanını, sosyal bilimler alanını, dil alanını ya da eşit ağırlık alanlarından herhangi birine şu an karar vermemişlerse tercihlerinde Anadolu liseleri seçmeleri uygun. Ya da şimdiden herhangi bir mesleki alanı düşünüyorlarsa ya da İmam Hatiplerden birini düşünüyorlarsa <clears throat> kariyer hedeflerine uygun okulları seçmeleri şimdiden öneriyorum.
Peki bu yıl tercihlerde puan bazlı mı, sıralama bazlı mı, hangi orana, hangi rakama dikkat etmeli öğrenci? Çünkü biraz kafa karışabiliyor sanırım o noktada, değil mi?
Evet, Milli Eğitim Bakanlığı'nın internet sitesinde tercih robotunu kullanabiliyorlar oradakini. Orada öğrencilerin Türkiye yüzdelik dilimine göre kendilerine bakacaklar. Kendi yüzdelik dilimine bakacak. Diyelim ki %10'luk dilimde ise öğrenci seçeceği okulda %10'luk dilimden olmalı. Daha doğrusu çocukların ilk önce tercih robotuna girdiklerinde bakanlığın sitesine tercih yaparlarken ilk önce yerel yerleştirme ile ilgili 5 tercih hakları var. Bunlardan en çok 3 tanesi aynı okul türünden olabiliyor. Yani kendi bölgelerindeki 3 tane Anadolu Lisesi'ni yazıp boşta bırakabilirler.
Komşu bölgelerden de seçerek meslek liselerinde dahil etmek kaydıyla diğer okul türlerinden de 5 okul tercih edebiliyorlar. Bunu yapmadan sistem sınavla öğrenci alan okulların tercihine izin vermiyor. Bunu yaptıktan sonra öğrenci 10 okulu sınavla öğrenci alan liselerden birini seçebiliyor. Önerim şudur: 7. tercihlerine yüzdelik dilimine, kendi yüzdelik dilimlerine denk gelen okullardan birini mutlaka alsınlar. Çünkü kazanacakları okul orası. İlk 6 tercihlerini kendi puanlarından daha yukarıdaki, kendi yüzdelik dilimlerinden daha düşük olan okulları seçebilirler. Ama en fazla 2 puan yukarıdaki okullardan tercih yapmalarını öneririm. Son 4 okulu da kendi yüzdelik dilimlerinden daha geride olan okullara kendilerini garantiye almaları için yazmalarını öneririm.
Peki son olarak lise aslında üniversitenin bir önceki basamağı, bu noktada siz de belirttiniz. Ne istediğini bilmek önemli değil mi?
Evet, kesinlikle kariyer hedefini doğru yaparlarsa kendileri için en doğru liseyi bulacaklardır. Kariyer hedeflerine uygun yapmazlarsa, yani herhangi bir okula gitmiş olmak için kimse karar vermesin. Hedeflerini şimdiden doğru koysunlar ve bu hedeflerine yönelik çalışmaya daha 9. sınıftan başlamaları gerekiyor.
Peki, çok teşekkürler. Dediğimiz gibi öğrenciler için yeni bir maraton başladı. Artık tercih heyecanını yaşıyorlar. Hayallerindeki liseye, hayallerindeki mesleğe bir adım atmak için o doğru sıralamayı, doğru tercihleri yapmaları çok önemli. İşte değerli yayın konuğumuz o doğru tercihin nasıl yapılacağının detaylarını bizlerle paylaştı diyelim. Tekrar size dönelim.